Tamam mı?
Olmazsa.
185 Çağrı Merkezi ilk talebini, bakım evi ile alakalı ilk talebini bizlere 8 Haziran 2020 tarihinde attı. Bu tarihten itibaren 126.728 talebe yanıt vermiş bulunuyoruz. Günlük ortalama talep sayımız ise 110 ile 125 arası değişmekte. Ekiplerimizin ivedi bir şekilde aslında gitmelerini istiyoruz. Ama her talebe aynı anda ve aynı zamanda yanıt veremiyoruz. Bunlar da konu başlıklarına göre ve aciliyet durumlarına göre sıralama yapmamız gerekiyor. İlk başta tabii ki de yaralı ve kazalı hayvanlara öncelik veriyoruz. Onun dışında hasta hayvan, bakıma muhtaç hayvan ve toplama taleplerine de hızlı bir şekilde müdahale etmeye özen gösteriyoruz, gayret ediyoruz. Taleplerde değerlendirme yapıldığında ilk müdahalesi sahada yapılıyor zaten hayvanlarımızın. Bu sokak canlarımız sonrasında bakım evine getiriliyor. Eğer ki tedavisinin devamlılığı sağlanacaksa bakım evinde bulunan veteriner hekimlerimiz ve veteriner sağlık teknikerlerimiz tarafından tedavisinin devamlılığı sağlanıyor ve müdahalesi devam ediyor burada. Biz yaklaşık 100 kişilik bir ekibiz. Hem içerideki saha personellerimiz, içerideki bakım evindeki personellerimiz ve saha personellerimiz olarak araç sayılarımızda hem ambulans anlamında arttırmaya gittik. Ekstra olarak araçlarımıza da toplama ekiplerine de teknikerler yerleştirerek hem hayvanlara müdahalede hem de vatandaş memnuniyeti açısından yüksek bir sayıya ulaştık. Bu konuda geri dönüşler iyi. Özellikle yaralı ve kazalı hayvan taleplerinde vatandaşlarından isteğimiz şu: hayvanların başında beklemeleri bizim için çok önemli. Hem müdahale açısından, çünkü ekiplerimiz bazen vatandaşlarımıza ulaşamıyor yoğunluktan dolayı. Küçük bir ricamız, oluşturdukları taleplerde kendileri bölgede bulunabilirse çok seviniriz.
Hocam, kedimizde gençlik hastalığı var. Kanlı balgam var, kanlı ishal var aynı şekilde. Ağız enfeksiyonu var, aşırı derecede ilerlemiş. Dehidrasyon.
Tamam. Can dostumuzdan aldığımız kanı kan analiz cihazına getirdik. Veli Bey gerekli bilgileri cihaza yazdı. Evet. Kedi, köpek fark etmeksizin geldiği zaman tedaviye başlıyoruz zaten biz. Burada gördüğünüz gibi bu gençlik şüphesiyle geldi. Bize tekniker arkadaşlar, sahada çalışan tekniker arkadaşlar öncesinden şüphelerini söylüyorlar. Biz geldiği zaman ona istinaden tedaviye başlıyoruz. İşte trafik kazası oluyor, ona istinaden kırığı oluyor, bir şey oluyor. Onları röntgene alıyoruz. Ya da gebe oluyor, bir şey oluyor. Ondan sonra ultrason, karşıda görüldüğü gibi ultrasonla müdahale ediyoruz. Bir bakıyoruz gebelik durumuna. Bu gençlik şüphesiyle geldiği için test yaptık, pozitif çıktı. Ona göre tedavilerimize başladık. Bütün gelen can dostlarımıza bu şekilde yaklaşıyoruz.